Herkese selam. Yeni bir haftaya merhaba diyeceğiz. Çaylar, kahveler hazırsa yeni bir videoya başlıyoruz arkadaşlar. Hangi sektörler ve hisseler önümüzdeki hafta pozitif ayrışacak? Bu sorunun cevabını arıyor olacağız arkadaşlar. Kendimize göre cevaplarımız var. Biliyorsunuz ne diyoruz? Ziya Paşa'nın sözünü tekrar ediyoruz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. İşimizi de biliyorsunuz, işimizi nasıl yaptığımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bilanço sezonundayız. Bilançolar açıklanıyor. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü arkadaşlar ben hem katıla özel yaptığım videoda, katıla özel yaptığım çalışmada 12 tane hisse senedinin pozitif etkilenebileceğini, bunların içerisinde tavan olabilecek hisse senetleri olduğunu, işte ama bunların yanında da çok mükemmel değil de iyi hisse senetleri, iyi bilançoları olduğunu ifade etmiştim. Bu bilançolardan 12 bilançodan arkadaşlar başta 3 tanesi tavan oldu. Ondan sonra da 6 tanesi, toplamda 6 tanesi tavan oldu. Tamamı pozitifti zaten. Bu şekilde bilançolardan bahsediyoruz. Yine aynı şekilde ayın 12'sine kadar bilançolar devam edecek. Borsa kapandıktan sonra 3 tane bilanço geldi ama bunlar pozitif değildi. Pozitif olsaydı bu videoda açıklayacaktım arkadaşlar. Bu videodan sonra artık borsa açılana kadar gelebilecek pozitif bilançoları artık katıla özel yapacağım arkadaşlar. Onlara özel hazırladığım videoyla yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Önümüzdeki haftanın pozitif ayrışacak hisselerinden ve sektörlerinden bahsedeceğiz. Başta şunu söyleyeyim, endeksten girelim hemen. Önümüzdeki hafta zor bir hafta olacak. Neden? Çünkü enflasyon verisi gelecek pazartesi günü ve bunun öncüsü olan İstanbul enflasyonu açıklandı. Kötü bir enflasyon geldi. Biz bunu www.borsaekranı.com, borsaekranı.com internet sitemizde yayınladık arkadaşlar bunun haberini. Borsa ile ilgili tüm bilgilere borsaekranı.com internet sitemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kötü bir enflasyon geldi. Bu da pazartesi günü kötü bir enflasyon açıklanabilir düşüncesini uyandırıyor. Enflasyon kötü olursa ne oluyor? Merkez Bankası dedi ki ben de faiz indirme konusunda enflasyona bakacağım. Enflasyon düşerse ben de faizi düşüreceğim. Enflasyon yüksek olursa ben de faizi artıracağım. Ki nitekim en son toplantısında artırdı. Dolayısıyla faiz düşük geldiği zaman enflasyonu düşürecek. Enflasyonu düşürdüğü zaman faiz düşecek. Faiz düştüğü zaman ne olacak? Para Faizden borsaya gelecek. Şimdi para ne oluyor? Faize kaçıyor. Faize gidiyor. Dolayısıyla borsa yükselmiyor. Sonuç olarak pazartesi günü saat 10'da kötü bir enflasyon geleceğini ve Borsa İstanbul'un bundan satış yiyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de girişe şöyle başladık. Haftanın pozitif ayrışan sektör ve hisseleri. Şimdi borsa çökecekse hangi hisseler ayakta kalacak? Şimdi bunu bir daha önce de söylemiştim. Tahterevalli gibi düşünürseniz bazı sektörler ve hisseler bu işten pozitif ayrışıyor. Yani faiz arttıkça arkadaşlar, faiz arttıkça paradan para kazananlar, faktoringler, finansal kiralamalar, hatta bankalar bir nebze pozitif ayrışıyor ama paraya ihtiyacı olanlar, paraya erişmesi gerekenler negatif ayrışıyor faiz arttıkça. Bunun tam tersi olduğu zaman da yine faktoringler, finansal kiralamalar ve sigortalar için negatif oluyor faiz düştüğü zaman. Ama paraya ihtiyacı olan sanayi hisseleri daha ucuz kredi buldukları için, paraya daha kolay erişebildikleri için onlar pozitif ayrışıyor. Dolayısıyla enflasyon kötü geleceği için arkadaşlar factoring şirketleri, finansal kiralamalar pozitif ayrışacaktır. Peki hangi hisseler pozitif ayrışacak? Bundan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi buna geçmeden önce her zaman olduğu gibi size Investing'den bahsedeceğim arkadaşlar. Hep soruyorsunuz şu hisseyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu hisseyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Devrimiz yapay zeka devri arkadaşlar. Bu devirde yapay zeka silahından yararlanmamız gerekiyor. İşlemlerin %80'ini 90'ını yapay zeka yapıyor. Hızlı bir şekilde Investing Pro'nun Varın AI bölümüne yazıyorsunuz. Mesela atıyorum ne? Aselsan'ı merak ediyorsunuz. Dakikalar, saniyeler içinde size Aselsan'la ilgili detaylı bir rapor ortaya koyuyor. En sonunda da kendi sonuç görüşünü de ifade ediyor. Investing Pro'nun yapay zekası Varın AI arkadaşlar. Bunun gibi daha programda birçok özellik var. Enflasyonun üyenin BIST 100'ü geride bırakın gibi BIST 100'e ait arkadaşlar her ay model portföy yayınlıyor. Hisse senedi seçimi yapıyor. Yapay zeka sizin için arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak her daim en ucuz, en indirimli Investing Pro'yu edinebilirsiniz. Çünkü bizim Investing'le anlaşmamız bu şekilde. Investing'in kendi sitesine de gitseniz buradaki link kadar indirim edinemiyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında adil değerini hızlı bir şekilde gösteriyor hissenin pozitif taraflarını, negatif taraflarını hızlı bir şekilde gösteriyor. Daha birçok saymakla bitmez özelliği var. Benim ABD'deki yatırımlarımın tamamını InvestingPRO üzerinden yapıyorum arkadaşlar. InvestingPRO üzerinden yapıyorum derken analizleri InvestingPRO üzerinden yapıyorum. Arkadaşlar benim kendim kullandığım bir program olduğu için size de severek gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum InvestingPRO'yu. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak InvestingPRO'ya en ucuz şekilde edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu faiz sonuçta dedik ki ne olacak pazartesi günü? Enflasyon yüksek gelecek. Enflasyon yüksek geleceği için artık faiz artırılması da devam edecek. Faiz artırılmasa dahi, indiriliyor olsaydı dahi arkadaşlar nereye indirilirdi? En fazla 40'a indirilirdi, 38'e. 40-38 de bizim için yüksek bir faiz ortamıdır. Dolayısıyla aynı şekilde faktöringler, finansal kiralamalar, hatta sigortalar pozitif olacaktır arkadaşlar. Peki bunlar içerisinde hangi şirketler daha pozitif olacak? Şimdi ben lidfa ve Ulufa'nın ödenmiş sermayesi düşük olması sebebiyle bunların pozitif hareket edebildiklerini bekliyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta garfa hareketini yaptı. Kaç gün tavan oldu, ondan sonra düzeltmesini yaptı. Şimdi lidfa ve Ulufa'da son Perşembe Cuma günü başladı. Yeni başladı hareketine. Yeni başladı. Bu iki hisse senedinde hareket bekliyorum önümüzdeki hafta. Bu saydığım sebepten dolayı arkadaşlar. Yani yüksek faiz ortamında güzel bilanço açıklayacak olmalarından dolayı. Öte yandan sigortalarda da Ray Sigorta'nın iyi bir bilanço açıkladı arkadaşlar. Ray Sigorta, şöyle bilançosunu da inceleyelim hep birlikte. Baktığımız zaman Ray Sigorta'da satışlarda düzenli bir şekilde artırdığını, en yüksek satışını en son çeyrekte açıkladığını görüyoruz. Yine son açıkladığı çeyreklik bilançoda güzel bir kar açıklamış. 2024 yılı birinci çeyrekte de güzel bir kar açıklamış arkadaşlar. Onu bir tak düşürmüş ama yine de yüksek bir kar açıklamış arkadaşlar. 812 milyonluk bir kar açıklamış Ray Sigorta. Şimdi hisse senedinin grafiğine bir baktığımız zaman Ray Sigorta'nın şöyle Ray SG bakalım arkadaşlar. Şu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar şu anda zaten teknik olarak şu alttaki kırmızı çizgi zaten sistemsel olarak sistem diyor ki zaten bu dipte diyor yani. Bu dipte diyor ve aşırı satım bölgesine de gelmiş durumda hisse senedi.
Dolayısıyla bu daha önce 800 lirayı görmüş. 800 liradan 232 liraya düşmüş bir hisse senedidir arkadaşlar. Hisse senedini takas analizi bakımından incelediğimizde ise en fazla alıcının Bank of America ve Citibank olduğunu görüyoruz. Bank of %65, Citi geçen hafta %23 almış. En fazla satıcı ise arkadaşlar diğer, yani küçük yatırımcı. Yani geçtiğimiz hafta bu hisseyi küçük yatırımcı satmış. Bank of America ve Citibank yabancılar almış arkadaşlar. Hisse de teknik olarak görüyorsunuz. Ben bir şey söylemiyorum. Zaten sistem otomatik olarak gösteriyor. Burada kırmızı çizgi en alttaki hissenin destek noktasına geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunların dirençlerinden de bahsedeyim. Bunun birinci direnci 446 lirada, sonra 513 lirada, sonra 583 lirada ve en son 800 lirada direnci var bu hisse senedinin arkadaşlar. Evet, Lidfa'ya bakıyoruz arkadaşlar. Lidfa 3 lira 53 kuruştan kapatmış. Bunun desteği arkadaşlar 3 lira 35 kuruşta. Şu anda direncinde hisse senedi. Burayı kırabilirse arkadaşlar gidebileceği yer söyleyeyim size 4 lira 17 kuruştur. 4 lira 17 kuruş bunun gidebileceği sistemsel olarak, grafiksel olarak gideceği yer. Ulufa'ya da bakalım. Ulufa'ya da bakalım arkadaşlar şu şekilde. Ulufa'ya baktığımız zaman Ulufa'nın da yine şu anda desteğinin arkadaşlar bundan sonraki desteğinin 15 lira 84 kuruşta olduğunu görüyoruz. Hisse senedi 16.58'den kapatmış ve direnci de 18 lira 38 kuruşta, 18 lira 47 kuruşta görülüyor sistemsel olarak. Bu ikisi de bilanço açıklamadı. Bunlardan iyi bilançolar gelebileceğini bekliyorum. Arkadaşlar bu iki hissenin garfa hareketini yaptı. Bu iki faktörün hissesinin de önümüzdeki hafta hareket yapabileceğini düşünüyorum. Tabii ki burada anlattığım şeyler benim kişisel görüşlerimdir. Beni bağlar arkadaşlar. Buradaki anlattıklarımın tam tersi de olaylar gelişebilir. Sadece buradaki bilgilerle lütfen yatırım kararı almayınız. Başka kaynaklardan da mutlaka bu bilgileri check ediniz arkadaşlar. Yatırım danışmanınızla birlikte mutlaka hareket ediniz arkadaşlar. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese post kazançlar diliyorum.